Bizim ekonomimizin zayıf, zaaf yanları olmadığı anlamına gelmiyor.
Ama gelmez tabii.
Bunu bilelim. Biz bu toz pembe tablo derken biz böyle bir toz pembe tablo değil. Yani gerçekçi olalım. Biz ne kadar üretiyoruz? İthalatımız daha yeni
Yeni yeni ama yeni yeni ya.
Evet.
yani ihracatımızın altına düştü.
Yeni yeni.
Peki şimdi son 5 dakikamız.
Yani eksi bilmem nelerden artı bilmem nelere kalktık. Yani bunu nasıl görmez? Yani gerçekten bu vicdansızlıktı. Bu kadar gelinen noktanı ki demin program öncesi Kurtuluş Bey çok güzel bir şey söyledi. Yani pandemide çökmeyen ülke, pandemide tam tersi bütün ülkeler kendi kafasını kaybettiği dönemde üreten, fikir üreten, yol üreten, siyaset üreten ülke işte kur üzerinden oyunlarla çöktü imajı verilmeye gayret edilir. İşte burada demek ki bir maksat ve bir murat var.
Peki
Buna bakmak lazım.
son dakikalarımızda